Dostlar merhaba, hoş geldiniz. Nokta atış üç madde serimize Mavi akımı Mavicilerle devam edeceğiz. Hafıza teknikleriyle, kodlamalarla bu konuyla ilgili bilmeniz gereken en önemli maddeleri sizlerle paylaşacağım. Haydi ben notlarımı çağırıyorum. Sen de beğen tuşuna bas, dersimize başlayalım. Dostlar notlarımız da geldi. Nokta atış üç maddeyle Maviciler. Hani bunu bilmiyorsan sınava girme diyeceğimiz en önemli maddeleri bu dersimizde sizlerle paylaşacağım. Ben bu konu anlatımının ücretsiz P D F dosyasını toplulukta sizle paylaşmıştım. Ama edinemedim hocam diyenler için bu videonun açıklamalar kısmında mevcuttur. Oradan bilgisayarınıza, tabletinize indirerek P D F notları üzerinden de beni rahatlıkla takip edebilirsiniz. Haydi dilerseniz başlayalım. Önce grubun bir özetini yapalım dostlar. Adı nereden geliyor? Sanatın bağımsız olduğuna atıfta bulunmak için hürriyetin ve barışın rengi mavi seçilmiş. Yayın organı Mavi adlı dergi. Temsilcileri kimlerdir? Tabi mavi deyince aklımıza Attilla İlhan gelir ama Attilla İlhan'dan bir öncesi vardır dostlar. Teoman Civelek çok önemli bir isimdir. Ülkü Arman, Ümran Kıratlı, Bekir Çiftçi, Orhan Duru, Ferit Edgü, Ahmet Oktay gibi isimler. Özellikle Teoman Civelek hani sanatçı kişiliğiyle falan değil de yayın işleri müdürlüğü, işte bu derginin çıkarılması vesaire burada etkin rol üstlenmiş. Attilla İlhan'ın aralarına katılmalarından sonra dergi bambaşka bir çizgiye bürünmüş. Birazdan bahsedeceğiz. Tepkisi Anadolu'ya ve ulusal olan her şeye sırt çevirmiş bütün anlayışlara tepkililer. Yani diyorlar ki Anadolu'yu sahiplenmeliyiz, ulusal olmalıyız. Eğer böyle düşünmüyorsanız bizde yeriniz yok diyorlar. Temel ilkeleri Atatürk inkılapları ışığında Anadolu'nun anlatıldığı ulusal bir sanat meydana getirmek. Et, kafa, ruh, beden itibariyle Atatürk ilke ve inkılaplarına bağlı olduklarını ifade ediyorlar. Ta ki aralarına Attilla İlhan katılana kadar. Attilla İlhan aralarına girince hepsini kendine benzetiyor. Kendisi sosyalist gerçekçi, Marksist komünist söylem doğrultusunda toplumcu gerçekçi şiirler yazmış dostlar. Haliyle Mavi'nin içerisine girdikten sonra dergiyi Atatürkçü çizgiden çıkarıp daha çok sosyalist gerçekçi, solcu, ne bileyim komünizm vesaire bu çizgiye oturtmuş Attilla İlhan. Hepsini de kendisine benzetmiş bu anlamda diyebiliriz dostlar. Dolayısıyla Mavi dergisi Attilla İlhan'dan önce, Attilla İlhan'dan sonra şeklinde değerlendirilmelidir. Şimdi Mavi deyince tabii ki Attilla İlhan gelecek aklımıza. Attilla İlhan'la ilgili bir metin sorusu gelirse o paragrafın içerisinde ne olabilir? Bir kere ünvanı geçebilir dostlar. Serüven tutkunu şair.
Ne kadınlar sevdim zaten hiç yoktular. Ya da ben sana mecburum bilemezsin. Adını mıh gibi aklımda tutuyorum değil mi? Oldukça meşhur şiirlerdir. Serüven tutkunu şair olarak bilinir. Adını Cabbaroğlu Muhammed adlı bir şiirle duyurur bir şiir yarışmasında ve böylece topluma mal olur. Toplumcu gerçekçidir, sosyalisttir ve şiirlerinde bunun gereği olan söylemlere girmiştir. Şiirlerinde konuşma dilini görürüz, argo yani sokak dilini görürüz. Çok eski kelimeleri zaman zaman kullanır. Hatta bazen Fransızca, Almanca sözcükleri bile şiir dünyasına taşımıştır. Eğer bir metin verilip o metinde Attilla İlhan tanıtılacaksa bu üç maddeden ikisi, üçü, biri mutlaka ama mutlaka o paragrafın içerisinde geçecektir dostlarım. Peki nokta atış eser ne verelim? Bir kere duvar, Sisler Bulvarı, Yağmur Kaçağı, hele ki ben sana mecburum bilemezsiniz. Zaten kodlamamız da bu şiirle ilgili olacak. Ben sana mecburum. Yani Attilla İlhan'ın en önemli şiiri. Zaten bak arkamda fotoğrafı var <laughs> sağ tarafta gördüğünüz gibi. Orada da ben sana mecburum yazıyor. Yani o kadar özdeşleşmiş bir şiirdir onunla. Bela çiçeği, yasak sevişmek diye gidiyor ama şu duvar, Sisler Bulvarı, Yağmur Kaçağı kesinlikle bilinmesi lazım. Roman türünde ne bilelim hocam? Baktığımız zaman Dersaadet'te sabah ezanları, Kurtlar Sofrası, Sırtlan Payı, bunları bilsek yeterli. Gezi yazısı yazmış, senaryoları var vesaire. Yani nokta atış hocam ne yazalım kenara? Evet, bu çizdiğim eserleri yazsanız yeterlidir dostlarım. Peki gelsin kodlamamız. Ben sana mecburum. En meşhur şiiri. Bir aşk hikayesi, tamam. Fena halde Leman'a aşık oldum. Ona Sisler Bulvarı'nda, duvarın dibinde böyle bir sevmek daha önce yaşamadım. Ben sana mecburum dedim. O karanlıkta biz konuşurken sokaktaki adam Dersaadet'te sabah ezanları okunuyor, siz ne yapıyorsunuz burada <laughs> diye bizi azarladı. Burada yasak sevişmek, kendinize gelin diye bizi uyardı. Biz adeta korkunun krallığını yaşadık. Elde var hüzün diyerek, düşünerek Abbas yolcu ayrılık da sevdaya dahil deyip yağmur kaçağı gibi oradan uzaklaştık şeklinde bir kodlama, bir hikayeleme yapabilirsiniz dostlarım. Peki gelelim Ahmet Oktay. Ne geçebilir metinde? Yani çıkabilecek bir isim midir? Pek zannetmiyorum ama olur da çıkarsa metinde Ahmet Arif etkisi, yani toplumcu gerçekçi, ki zaten kendisi toplumcu gerçekçi şiiri ikinci yeni sosuyla süslemiş bir şairdir. Yani konu itibariyle baktığımızda toplumcu gerçekçidir. Yani toplum sorunları vesaire bunları ele alır. Ama biraz ikinci yeni tarzıyla bunu yapar. Daha böyle soyut bir şekilde bunu bize aktarır. Ve destansı anlatımı mutlaka soru kökünde geçecektir. Eğer Ahmet Oktay soruluyorsa dostlarım. Peki nokta atış eser ne bilelim?
Gölgeleri kullanmayı bilelim, sürgünü bilelim dostlar, yeterlidir bu adamla ilgili. Onun dışında başka bir eseri soracaklarını zaten düşünmüyorum. E dersimiz yani bu formatımız gereği tutup hepsini tek tek saymıyoruz zaten. Ha şu yol üstündeki semender, bunu da alalım dostlar. Yani bu nokta atış eserler veriyorum size. Bunları bir kenara bu adamla ilgili yazın, not alın derim. Peki gelsin kodlamamız. Ahmet Ok Tay. Ok ve Tay. Şöyle düşüneceğiz. Ahmet elinde okla tayına bindirilip sürgüne gönderilir. Çünkü köyde herkesin korktuğu hayalete övgüler söyleyip durmuştur. Ahmet yol üstündeki semenderde biraz oturup düşünür. Az kaldı kışa, gözüm de seyirdi vakitten. Kara bir zamana denk geldi bu sürgün. Niyeti bir sanrı için gece müziği dinlerken köy halkı gölgeleri kullanmak ve köye gizlice girmektir. Böylece gizli çekmecede bulunan gece defterini alabilecektir. Ancak tam bunları düşünürken çalılıkların arasından dişi kurt çıkar, Ahmet okunu alıp tayına biner ve oradan uzaklaşır şeklinde bir hikayeleme yapabilirsiniz eserleri için. Evet dostlarım, teşekkür ediyorum buraya kadar izlediğiniz ve dahi destekleriniz için. En güzel üniversiteler sizlerin olsun. Gözlerinizden öperim. Hoşça kalın.